Adventure İstanbul'dan herkese merhabalar. Bugün B M W, B M W Motorrad daha doğrusu yeni R bin üç yüz R'ı tanıttı ve bugün bu motoru sizlerle birlikte haydi konuşalım. B M W'nin boxer motorlu yeni naked motoru R bin üç yüz R görsel olarak sportif ve agresif bir yapıya sahip. Ve bu tasarım çizgisiyle motosiklet daha dinamik bir sürüş vaat ediyor. Günlük kullanım ve uzun seyahatler için yetenekli bir yol arkadaşı olarak tasarlanan bu motosiklet, sürüş asistanı, koltuk ısıtma, ön cam, çanta seçenekleri gibi ekstra donanımlarla uzun seyahatler planlayan sürücülerin de ihtiyaçlarına cevap verebilecek şekilde tasarlanmış. B M W R bin üç yüz R dört farklı tipte satışa sunuluyor. Baz versiyonu Super Rocks diye bir versiyon var. Metalik renkte sunuluyor. Yarış mavisi var. Exclusive diye sunulan, çok güzel görünüyor böyle bir cyan renginde. Açık beyaz düz spor odaklı performans olan, yani M tipinde olan, bir de daha böyle Blackstorm Metallic Premium Option yedi yüz on dokuz, böyle söyleyemedim Killer diye bir versiyonu mevcut. Şimdi motosiklette gidon ayak dayamaları ve selenin oluşturduğu bir üçgen. Bu üçgen daha öne doğru durabilecek şekilde tasarlanmış. Bu da daha sportif bir sürüş sağlıyor. Ya bu neye yarıyor diyecek olursanız, bu sportif sürüş, öne doğru oturuş bize motosikleti daha iyi kontrol edebilmemizi sağlıyor. Biz bu sayede daha hakim oluyoruz sürüşlerde. Standart sele yüksekliği yetmiş sekiz buçuk santimken siz farklı sele seçenekleriyle bu yüksekliği seksen bir santime kadar yükseltebilirsiniz. R bin üç yüz R'ın on yedi litrelik bir yakıt deposu var ve sürüşe hazır ıslak ağırlığı ise iki yüz otuz dokuz kilo. Tüm yükleri ve yolcularıyla birlikte taşıyabileceği maksimum ağırlık ise dört yüz altmış kilo. Yine bir iki önemli veri söyleyeyim. Mesela yakıt tüketimi fabrika verilerine göre dört nokta sekiz litre. sıfır yüz hızlanmasına baktığımız zaman da üç nokta otuz dokuz saniyede sıfırdan yüz kilometreye çıkabiliyor ve maksimum hızı iki yüz kilometre. Bence bu düşük bu arada, cebimizde dursun. Şimdi ön ve arkada on yedi inçlik jantlar var. yüz yirmi yetmiş on yedi ön tarafta, arkada ise yüz doksan elli beş on yedilik iki jant mevcut. Bu jantlara takılacak lastikler tabii ki henüz belli değil. Ülkemizde geldiğinde göreceğiz ama bildiğiniz üzere B M W genelde çok kaliteli bir markayla anlaşıp onunla birlikte ülkemize gönderiyor. Motosiklet fabrikadan çıkarken eğer sipariş verirseniz çanta elektrik sistemine sahip bir şekilde geliyor ve siz buna seyahat çantaları takabiliyorsunuz ki bence bir naked makine için çok ilginç. Ve bu yan çantaların kapasitelerine baktığımız zaman sol ve sağda yirmi altı ve yirmi dokuz litrelik yan çantaları mevcut. Her ikisi de elektrikle, yani anahtardan kitleme sistemine sahip olacaklar. Çantalarda ayrıca iç aydınlatma mevcut. Soldaki çantada da U S B Type-C şarj portu bulunuyor. Gelelim motora. Motor bin üç yüz C C bildiğiniz üzere yedi bin yedi yüz elli devirde yüz kırk beş beygir güç veriyor. Süper bir hız, süper bir güç üretir bence ve altı bin beş yüz devirde ise yüz kırk dokuz Newton metre tork üretiyor. Motorun maksimum devri ise dokuz bin devir. Modlara geldiğimizde Eco, Yağmur, Yol ve sürüş modları mevcut. Yine opsiyon olarak satın alabileceğiniz Riding Modes Pro diye bir opsiyon var. Dynamic ve Dynamic Pro modları da bu opsiyonla beraber geliyor. Motor sürtünme torku kontrolü M S R dediğimiz şey standart donanımda da mevcut. M S R dediğimiz şey arka tekeri özellikle aşırı frenleme ile ulaşabilecek bir kayma durumunda hemen devreye sokuyor ve toparlıyor. Yani bildiğimiz aslında traction control. Ve bu arka tekerleğin kayma durumu bildiğiniz üzere işte vites değiştirirken ya da aniden gaz açtığımızda da oluşabiliyor. M S R burada motorun dengesini, düzenini sağlayan sistem. Ve Yamaha M T yedide de görmeye başladığımız artık naked motorlara otomatik vites takmaya başladı markalar. Bir anda şaşkınım açıkça söylemek gerekirse. Yeni R bin üç yüz R'ın manuel vitesli ve asalı, yani otomatik vites değiştirme asistanlısı mevcut. Bildiğiniz üzere A S A diğer B M W modellerinde de vardı ve anlatmıştım daha önce. O yüzden bildiğiniz üzere diyorum ama ilk seyreden arkadaşlar için A S A ile ilgili biraz daha detaylı bilgi vereyim. Bildiğiniz üzere A S A motosiklet kullanımını daha kolay ve konforlu hale getirecek teknik bir çözüm sunuyor. Yani sürüşü kolaylaştırmak üzerine kurulmuş. Debriyaj olmadan otomatik bir debriyajla vitesi değiştiren sistem aslına bakarsanız. Gelelim şasiye, çünkü şasi tamamen baştan tasarlanmış. Yani bundan önceki versiyonda R bin iki yüz elli R ya da R bin iki yüz R'la çok alakası olan bir şasi yok. Yepyeni bir şasiden bahsediyoruz. Eskiden çok sık kullanılırdı bildiğiniz üzere boru çelik tipi şasi diye adlandırırdık. Şimdi burada bildiğiniz alüminyum dökümden yapılmış ve basınçlı alüminyum dökümden yapılmış bir şasi var. Bu yeni şasiyle beraber motosikletin ağırlık merkezinin çok iyi dengelendiği söyleniyor. Tabii henüz kullanmadık, bilmiyorum ama bu dengelenmeyle beraber de motosiklette gözle görülür yol tutuş avantajları olacakmış. Ve buna ilaveten frenlemeye de etkisi olan bir hassas ve dengeli sürüşten bahsedebiliriz. Tabii şasi değişikliğinin bunlara etkisi de var, haklılar. Süspansiyon elemanlarının da frenlemede hassas tepkisi sürüş güvenliğini tabii ki artırıyor. Ve gelelim süspansiyon elemanlarına. Elektronik dinamik süspansiyon ayarı var, D S A. Bu daha da geliştirilmiş bu motorda. Ön ve arka sönümlemenin dinamik ayarlarını seçilen sürüş moduna, sürüş koşullarına ve manevralara bağlı olarak yay sertliğini buna karşılık gelen ayarıyla birleştiriyor. D S A dinamik süspansiyon ayarları sürücüler için akıcı bir yol tutuşu ve viraj kabiliyetine sahip olması için tasarlanmış. İntegral A B S Pro ile birlikte yüksek performanslı fren sistemi standart olarak sunuluyor. Ayrıca spor frenler var, opsiyon olarak takılabiliyormuş, bilginiz olsun. B M W R bin üç yüz R Önde iki adet dört pistonlu sabit kaliperlere sahip çift disk frenle geliyor. Brembo biliyorsunuz ama üzerine B M W markası yapıştırılıyor. Arkada ise iki pistonlu bir kaliper mevcut. Yani B M W Motorrad Integral A B S Pro ile birlikte R bin üç yüz R'ın tüm modellerine fabrika çıkışı standart olarak yüksek bir güvenlik sunuyor. Şimdi şöyle çok kısa bir neler konuştuk onu bir baştan alalım. İşte dinamik sportif tasarım konuştuk. dört tane farklı model dedik. Özel versiyon var, temel versiyon var, performans ve Option yedi yüz on dokuz Kilauea versiyonları mevcut dedik. yedi bin yedi yüz devirde yüz kırk beş beygirlik bir güçten bahsettik. altı bin beş yüz devirde de yüz kırk dört Newton metre tork veriyor iki silindirli boxer motor. Çeşitli sele seçenekleri mevcut. Sele yüksekliğini arttırma şansınız var. yetmiş sekiz santimden seksen bir santime kadar çıkabiliyor. Elektrik bağlantılı yan çantalar var. Depo çantasından oluşan bir bagaj sistemi var. Bunlarla beraber uzun seyahat yapmanız da mümkün. Motor sürtünme torku kontrolü M S R var demiştik. Asalı yani otomatik vites değiştirme asistanlı otomatik vitesli olabiliyor. İsterseniz satın alabiliyorsunuz. Şasiden bahsettik. Şasinin tamamen yenilendiğini sizlere aktardık. Daha fazla yol tutuş hassasiyeti için ters teleskopik çatal ve revize edilmiş eko paralever arka süspansiyonda mevcut motorda. Fabrika çıkışı opsiyon olarak dinamik süspansiyon ayarı yani D S A'yı da satın almanız mümkün. Ve ayrıca motosikletin jantları bir nokta dört kilodan daha hafif olarak tasarlanmış. Hani bu bilgi de bence önemli, jantların hafif olması. Ama motor yeterince hafif değil, gördüğünüz gibi iki yüz otuz dokuz kilo demiştik. A B S Pro ile geliyor dedik. A B S Pro bize virajlarda daha güvenli fren yapmamızı sağlayan bir sistem. Tüm B M W motorlarda var. Tamamen L E D aydınlatmayla donatılmış bir motordan bahsediyoruz. Ön, arka sinyaller her yeri tamamen L E D. Eğer adaptif aydınlatmalı bir farım olsun derseniz Headlight Pro, onun için de ayrıca belirtmeniz lazım ve ekstra bir para ödemeniz lazım. Ama böyle bir seçenek de mevcut. Günümüz teknolojisindeki motosikletlerde yani B M W'lerde üretilen olmazsa olmaz özellikler var. İşte aktif seyri kontrolü, ön çarpışma uyarısı, adaptif cruise kontrol vesaire gibi bütün olması gereken, yani güvenlik anlamında motosikletin üzerinde olması gereken özellikler tüm versiyonlarında fabrika çıkışı olarak var. Sürüş asistanı ise opsiyon olarak satın almanız mümkün. Yine motorda bir ekstra var. İlk kez gördük. Bildiğiniz üzere bir B M W uygulamasıyla motorun bazı bilgilerine erişebiliyoruz. Bu uygulama üzerinden elektrikli kilit açma ve kapatma özelliği sunuyor ama ülkemizde çalışır mı tabii ki bilmiyoruz. Evet, bizden bu kadar. Ben motosikleti gerçekten beğendim. Hem tasarım olarak çok şık olmuş. Farından yani önden arkaya kadar diyeyim gayet başarılı bir iş. Bununla birlikte fiyat olarak tabii Türkiye'de kaça satılacak, ne olacak onları zaman gösterir. Üzerindeki lastikler ne gelir falan filan o kısımları bilmiyoruz henüz. Zamanla biz de öğreniyor oluruz. Ama ve lakin tasarım olarak baktığımızda B M W Güzel bir iş çıkartmış. Motoru çok güzel yenilemiş. Bir öncekinin farını beğenmiyordum ama bunun farını gerçekten beğendim. Şık olmuş. Bizden bu kadar arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sormak istediğiniz herhangi bir soru olursa videonun altında yorumlarda bana sorabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.